Bugün sizlere daha önce yapmış olduğum ve videosunu çekmiş olduğum şifreleme yazılımının şifreyi çözen yazılımını göstereceğim. İlk başta her iki programı da çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi bu şifreleme yazılımı, bu da şifreyi çözme yazılımı olacak. Burada ilk başta şifre girmemiz lazım. Çok uzun olmaması için sadece bir tane sözcük gireceğim. Ekmek. Şimdi burada kaç tane sözcük olduğunu girmemiz lazım. 1. Buradaki anahtarı teker teker buraya yazacağım. A için olan değer E, B için olan değer mesela L, V, G diye gidiyor. Gördüğünüz gibi hepsini girdikten sonra bizim buradaki şeyi girmemizi isteyecek. Bunu da gireceğim buraya. Ve gördüğünüz gibi bize ekmek olarak deşifreledi. Bu iki yazılımın birbirine bağlantılı değil. Yani doğru bir şekilde bunu yaptı. Şimdi bunu nasıl yaptığını göstereceğim. İlk başta burada tekrar alfabe var. Bir tane çağrı dizisi olarak. Ve burada bazı şeyler var, yazılar var. Burada ise sözcük sayı text var. Burada bizim sözcük sayısını girmemizi isteniyor. Ve gördüğünüz gibi int.tryparse var. Bu sözcüğü int'e çevirir. Çevirebildiyse de dışarı sözcük sayı adlı bir tane int verir. Eğer bu gerçekleştirilemiyorsa girilen sözcük dönüştürülemiyor. Daha sonra tekrar başa döner. Burada tekrar aynı mantıkta bir tane çok boyutlu dizi var. Burada tekrar sözcük sayısı kadar satır ve alfabedeki harf sayısı kadar da sütun var. Burada her bir satırdan gidiyor ve burada da her bir sütuna gidiyor. Gördüğünüz gibi sözcük diyor ve daha sonra da tekrar daha önce yapılmışlar var. Burada bir tane daha tekrar gir var. Burada lütfen alfabe K için olan değeri giriniz diyor. Yani alfabe A diyelim mesela. A hangi indekste? K sıfırdaysa o zaman alfabe 0 yani A için olan değeri giriniz diyecek.
Burada değer var, string, bir tane okunan değer ve eğer bu boş değilse ve yani null, yani geçersiz ya da boşluk değilse ki değilse buradan ve burada da eğer daha önce zaten girilmediyse bu değer, yani her bir girilen değer kendine özel, bunu da şey yapıyoruz, sağlıyoruz burada ve tekrar bu aynı satırdaki aynı sütundaki değeri bu girilen değer yapıyoruz ve böylece anahtarı teker teker oluşturuyoruz her bir sözcük için ve daha önce yapılanları ekliyoruz. Burada da bu koşullar sağlanmadıysa tekrar girmemizi istiyor. Bu loop bittikten sonra bütün anahtar girilmiş olacak. Burada ise size gönderilen şifrelenmiş metni giriniz diyor. Burada çözülecek, yani girdiğimiz değer bir tane değişkende saklanıyor. Cümleler ise bu çözülecek adlı string'in boşluklarla bölünmüş hali. Burada da deşifre edilmiş değer var. Bir tane string olarak bunun üstüne değer eklenecek. Burada da gördüğünüz gibi 3 tane for döngüsü var. İlk başta satırları gidiyor, yani sözcükler. Daha sonra burada karakterler adlı bir tane dizi var. Bu da bu hangi sözcükteysek, yani cümleler sözcük nokta to char array, bu da zaten string'i bir tane karakter dizisine dönüştürüyor. Yani biz diyelim ki 3 tane şey yazdık. Şu anda bu ekmekte ise o zaman sözcük sıfırdır. Bu karakterler adlı dizide E, K, M, E, K elemanlarını içerir. Yani teker teker parçaladık diyebiliriz. Daha sonra burada her bir karakterden gidiyor. Ve burada da karakterlerin eşleşmesini kontrol edecek. Çünkü burada alfabede gidiyor. Yani eğer bu girilen karakter bizim anahtardaki değere eşitse, gördüğünüz gibi diyelim ki biz anahtarda sıfırdayız ve A yerine, yani sıfırda A var. A yerine B gelmiş. Burada B yazacak. Bu değer B. Eğer bu ele alınan değer de B ise o zaman karakterin indeksi alacak ve bunu da ekleyecek de şifreye. Peki bu ne? Burada da karakter indeksini alacak. Yani karakterler adlı dizide bu anahtarın hangi indekste olduğunu bulup onu alacak. Ancak buna çok da bir gerek yok. Niye eklemişim hiçbir fikrim de yok.
Gördüğünüz gibi eğer uyuşuyorsa bu anahtarla olan değer o zaman ekleniyor. Daha sonra da deşifre burada yazılıyor. Ve kapanmaması için pencerenin read var bir tane burada da. Bu şifre çözücü böyle çalışıyor. Bunun kodlarını da GitHub'a yükleyeceğim. Yorumunuz olursa yazabilirsiniz.